Geri aramadılar değil mi? Yok amirim. Arasana şu herifi bir daha. Aşağılık herifler.
Ne var?
Şimdi beni iyi dinle. Önce biraz sakin ol. Sakin olmak herkesin yararına. Kimsenin canı yansın istemiyoruz. Anlaşıldı mı? Bu işi konuşarak halledebiliriz.
Bana hikaye anlatma. Beş dakikan kaldı. Beş dakika içerisinde içeriden bir silah sesi duyacaksın. Artık piyango kime vurursa.
Ne oluyor Adem?
Allah kahretsin.
Dur bakayım. Şef yapışmış bu.
La biliyorum geri zekalı.
Şef rahat ol, kendini bana bırak. Gevşe biraz. Bir, iki, üç.
Aaaa! Geri zekalı.
Oh canıma değsin.
Getir elini söyle.
Of çok kaşındılar.
Adem sıkışıp kaldık burada, ne yapacağız?
Düşünüyorum, patlama.
Ne patlaması şefim? Esas ben patlayacağım. Tuvalete gidebilir miyim?
Sus, seni de gebertirim ha.
Ha buldum. Kaşıntı tozu. İşe yarar mı? Basketbolda işe yaramıştı. Burada da işe yarar.
Biraz önce Mehmetcan ve arkadaşlarını tespit ettik.
Bir şey yapmadılar ama çocukların değil mi Nusret Bey?
Uzaktan görebildiğimiz kadarıyla bir sorunları yok. Hatta ben biraz önce dürbünle baktım, kıkır kıkır gülüyorlardı.
O zaman girip alsanıza Nusret amirim.
O kadar kolay değil Ali Bey. İçeride bir sürü rehine var ve adamlar silahlı.
Amirini dinle Ali. Mahalle kavgası değil bu. İçeride çocukların canı tehlikede.
Bak gerçekten silahlı mıymışlar?
Neyle saldıracaklardır, sopayla mı? Allah.
Ay bari çocukları bıraksın vicdansızlar.
Merak etmeyin, içeriyle irtibat halindeyiz. Çocukları buradan çıkaracağız. Yalnız siz biraz geriye çekilin de biz işimizi rahatça görebilelim.
Kime bakıyorsun oğlum sen?
Bittiysen ben hocam.
Ee, yeter be. Bakmayın ama ayırın şunları.
Gel, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Sen görürsen ben hocam.
Bıraksana, biraz daha döverdim şunu. Buranın çıkışı da var, Şirin Hanım çıkışı da var.
Ee, yetti be. Ya oturursunuz yerinize ya da ilk sizi yollarım eşek cennetine. Sen ne kaşınıyorsun?
Ne bileyim ya, bir şey mi soktu, bir şey oldu. Dilimi yüzecek gibi kaşınıyorum, çok kötü. Bir tuvalete gideceğim ben.
Sana ne oldu lan?
Galiba beni de bir şey soktu, bilmiyorum.
Lan manyak mısınız oğlum? Ben sokacağım şimdi sizi. Yürü.
Senin ne işin var burada?
Ah, acayip kaşıntı tuttu bende ya.
Beni de kaşısana ya.
Kaşıyım mı?
Evet. Ay, ne bu böyle?
Ben bilmiyorum ki benim de. Çok fena kaşıntı.
Gelsene sen de.
Kızım ne yapıyorsun? Şef ikimizi de öldürecek ya.
Ne olacak ya?
Yapma.
Başlatma şimdi şefe.
Tamam bak kızım git vallahi bak iş çıkartacaksın.
Şef nereden görecek?
Kızım git bak bir şey olacak.
Ana kadının kaç sevgilisi var ya?
Hadi nazlanma. Hadi nazlanma.
Ya kızım gitsene. <laughs> Kaşısana biraz.
Nereden gidiyorsun lan sen? Ne işin var içeride?
Tuvaletten gidiyorum. Ne yapalım, izin vermediniz. Biz de kaçak gittik.
Çok canımı sıkmaya başladın sen ha. Otur yerine yoksa canını okurum. Nerede kaldı bunlar? Hey! Nerede kaldınız? Buraya gelin.
Onlar sizi duyamazlar.
Ne?
Meşguller de ondan.
Ne diyorsun oğlum?
Abiyle abla sevgililer galiba. İçeride sarmaş dolaşlar.
Ne sevgilisi? Kimin sevgilisi? Benim sevgilim lan o!
Hadi çıkın, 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 çıkın. Çabuk çıkın, çıkın hadi. Öbür abiyle abla çıksın.
İçeriden çıkanlar var. Dikkatli olun. Çabuk çabuk çabuk. Çık çık çık. Çabuk.
İçeriden silah sesleri gelmeye başladı sayın seyirciler ve rehinelerin hayatından ciddi anlamda endişelenmekteyiz.
Abi, abi bir şey yapsın. Kurtarın bir şey yap.
Tamam tamam merak etmeyin.
Adım atarım bunların lan perişan ederim. Duydunuz mu? Gelin siz de. Geç! Siz iki salak da bundan sonra rehinemsiniz. Gözünüzün yaşına bakmam vururum.
Abi ayıp oluyor ama.
Konuşma lan!
Demin artistlik yapıyordun, ne oldu?
Kapa çeneni.
Ee...
Ulan ama polis birlikli be. Defolun dağılın!
Hedefimde amirim, ateş edeyim mi?
Saçmalama. Beklemede kal.
Mallar çıkar beraber.
Ali!
Yapma abi. Tamam. Tamam. Teker teker gelin lan sıkıysa. Arkanıza almışsınız bin kişiyi o.
Abi sen bu kıza aşık mısın?
He aşığım.
Aşkın için savaşmayacak mısın?
Ne?
Adam sana kızın önünde bağırdı, küfür etti. Üstüne bile dövdü. Sen böyle oturacak mısın?
Ne yapayım? Silahımı aldı.
He anladım, yemiyor yani. Öyle gelip burada bize artistlik yapmak kolay ama. Yiyorsa git aynısını ona yap. Yemiyor değil mi?
Yapamayacağım mı sanıyorsunuz?
Ya bırak ya. Sen kim, ona saldırmak kim? Tırsaksın abicim işte, tırsak. Tırsak, tırsak, tırsak.
Ee, yeter be!
Otur lan yerine!
Korkmuyorum lan senden. Seda'yı da ben seviyorum. Dünyayı onun için Yakarım. Korkmuyorum senden. Yürü!
Hadi kaçın! Çabuk! Çabuk hadi herkes kaçsın! Herkes kaçsın! Kaçın herkes!
Mehmetcan! Mehmetcan!
Çabuk çabuk. Tahsin, seni.
Gel buraya. Gel buraya.
Başka kimse kaldı mı?
Yok, kalmadı.
Tamam. Arkadaşlar hadi giriyoruz. Hadi.
Allah belanı versin sen. Salak herif. Yukarı yüzünden yaktın başımızı. Lan doğru konuş. Aşkım o benim.
Götürün şu gerizekalıları.
Kalk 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 kalk. Kalk kalk.
Operasyon az önce sonuçlandı ve soyguncular etkisiz hale getirilerek gözaltına alındı sayın seyirciler. Olayda hiçbir şube müşterisi ve banka personeli zarar görmedi. Olayın tanıklarından biri de şu an yanımda gördüğünüz küçük Mehmetcan. Evet Mehmetcan, bize olayı anlatır mısın? Soyguncular nasıl etkisiz hale getirildi?
Vallahi kolaydı. Japon yapıştırıcısı, peçetem kaşıntı tutusu. Zaten birbirlerine girdiler. Kafaları çalışmıyor galiba.
Biz bundan pek bir şey anlamadık Mehmetcan. Eminim seyirciler de anlamamıştır. Bize biraz açar mısın?
Yok açmayayım, böyle kalsın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ulan eşek sıpası havandan da geçilmiyor ha.
E tabi baba yani biraz havamda olsun.
Oğlum sen bizim yüreğimize indirmeden rahat durmayacak mısın?
Bu sefer benim suçum yok babaanne ya.
Evet ya, çocuk doğru söylüyor. Bu sefer hiç suçu yok. Tamamen şanssızlık yani.
Zaten bütün şanssızlıklar da bizi buluyor değil mi oğlum?
Ya adamlar banka soydu, bir de biz suçlu oluyoruz ya.
Memo, doğru söyle. O haydutları sen mi paketledin?
Ya ne sandın dede ya? Bence biz bir kebabı hak ettik.
Hep beraber kebapçıya.
Ay seni de canıya minnet ha.
E çocuğun canı çekmiş daha bak.
Ya bir dakika, bu ifade falan vermeyecek miyiz? Bu nedir ya?
Ya e, Adnan Bey şimdi Nusret Bey bizi tanıyorken bilir, bize alışık. E, biz gidelim, hatta yakalanmadan kaçalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.